Evet sevgili dostlar, günaydınlar. 1 saat 65 dakikada bitireceğim. 7000 adımı geçtim. 500 kaloriye doğru gidiyorum. Aşağıda izliyorsunuz eksik bölge, sırtımın eksik bölgesini ve abdominal çalışmalarım oldu. Toplamda 1,5 saatle sabah periyodunu, sabah seansını kapatmış olduk. Gümbür gümbür devam ediyoruz. Sıkıntı yok, sıkıntı görmüyoruz. Çabalamaya, üretmeye, gayret etmeye devam arkadaşlar. Gece yarıları artık uykular olmuyor. İkilerde kalkıyorum, kardiyoya geliyorum falan. İşte konfor alanından çıkmazsan hedeflerine, hayallerine kavuşamıyorsun. Konfor alanını terk edeceksin. Bu iş hayatında olsun, spor yaşantında, her yaşantın olursa olsun. Eğer konfor alanından çıkmıyorsan, kendini zorlamıyorsan, lüksünden vazgeçmiyorsan maalesef ki olmuyor. Olunca da dört dörtlük olmuş olmuyor. Hadi bakalım. Herkese tekrar günaydınlar. Görüşürüz.